yanaşmayalım değerli kardeşlerim Lütfen mesafe kuralına uyalım. <gülüyor> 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 Sosyal mesafeyi koruyalım lütfen. Aramızda birer metre ara olsun. Lütfen kendi sağlığımız için. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin. Ve ala alihi ve sahibi ecma'in. Muhterem kardeşlerim. Cenaze namazı için saat 11 ilanını yapmıştık. Dolayısıyla uzaktan yakından gelenler var. Ayrıca Müftü Bey de Cenab-ı teşrif edecekler inşallah. Dolayısıyla saat 11'e doğru buradan hareket edeceğiz. Onlar gelene kadar ben cenaze namazın nasıl kılındığı, kılınacağını size tarif edeyim. Vaktimizi de değerlendirmiş olalım. Evvela merhum Sadık kardeşimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Cenab-ı Mevla taksiratlarını affeylesin kusurlarını mağfiret eylesin. Allah Allah. Muhterem kardeşlerim Cenab-ı Mevla kitabı keliminde "Velenem nu'enneke min min el-khafibi el-cü' ya nafs min buyuruyor. Biz sizi bazen korkuyla, bazen açlıkla bazen mallarınızdan, bazen canlarınızdan eksilterek, canınızı alarak, bazen bir hastalık musibetiyle sizi imtihan ederiz. Bu imtihan sürecinde başına gelene, sabredenlere müjdeler olsun buyuruyor. Dolayısıyla muhterem kardeşlerim, içinde bulunduğumuz günlerde gerçekten ciddi bir imtihanla, ciddi bir musibetle karşı karşıyayız. Bütün dünyayı saran ülkemizde de bulaşan kimseler, kimselerin bir bölümünü, ruhunu teslim ettiği bir hastalık musibetiyle karşı karşıyayız, salgın musibetiyle karşı karşıyayız. Bu dönemde dinimizin ve sağlık bu mücadeleden başarıyla çıkmanın en az zararla, en az ölümle çıkmanın yollarını aramalıyız ve bu konuda dikkatli olmalıyız. Bu sebeple size uyarı yapan kimselere lütfen kızmayın. Üstelik birbirimizi uyaralım. Birbirimizin dikkatini çekelim. Çünkü bu işin şakası yok. Ve bu hastalık sebebiyle de ahirete göçmüş, vefat etmiş cümle kardeşlerimize Allah gani gani rahmet eylesin. Hasreten bu kardeşimize de Allah rahmet eylesin, mekanını cennet eylesin. Hastalarda, hastanelerde yatan hasta kardeşlerimize Allah şifalar ihsan eylesin. Yani Sadık hocamızın, değerli kardeşimizin sevgilisine kavuşacağı zamanın törenindeyiz şu an. O sevgilisine kavuştu. Kavuşacak inşallah. Diyor şair, ölüm güzel olmasaydı ölür müydü peygamber? O da sevgilisine kavuştu. O da bir insandı. Ölmek için zaten dünyaya gelmedik mi? İmtihan için gelmedik mi dünyaya? Sadık hocam aslında bize şunu söylüyor. Ey boyabatlı kardeşlerim, saraç çaylarım, dostlarım, akrabalarım diyor yeşil diyor. Birbirinizi sevin, birbirinizi sayın. Dünya boş diyor. Ve boş olduğu kadar da dünya çok dolu diyor. Ahireti kazandıran büyük bir tarla diyor aslında Sadık Hocam. Sadık Hocam yaşadığı yere, yaşadığı eve, yaşadığı köye değer katan bir insandı. İslam'a değer katan bir insandı. Mekke'nin, Kudüs'ün ve Türkiye'nin, İstanbul'un, Ankara'nın kardeşliğini destekleyen bir insandı. Ve bize bunu söylüyor. Bu kardeşliği destekleyin diyor. Bu milletin geleceğine faydalı olun diyor. Evet, Sadık Hocam bize bir örnek. Ben bazı konuşmalarında söylüyorum. Bir Müslüman öldüğü zaman evinin duvarları ağlaması lazım diyorum. Mahallede sokaklar bastığı yerler ağlaması lazım diyorum. Komşuları ağlaması lazım diyorum. Tanıdığı her çevre ağlaması lazım diyorum. O duvarların köydeki sokakların zingir zingir illemesi lazım diyorum. Evet Sadık Hocam hem senin için duvarlar alıyor hem dostların hem de Boyabat ve seni tanıyanlar alıyor. Mekanı cennet olsun. Biz senden razıyız. Allah'ımız da senden razı olsun. Değerli dostlar, biz buraya Müslüman'ın Müslüman üzerindeki bir görevini ifa etmek için geldik. Allah sizlerden razı olsun. Mekanın cennet olsun Sadık Hocam. Hepinize Allah'a emanet ediyorum değerli dostlar. Bizim de böyle bir cenaze törenimiz olmayı Allah nasip etsin. Hayırlı bir şekilde yaşamayı, hayırlı bir şekilde de ölmeyi bizlere nasip etsin.

bunun bilincindeyiz. Bizler bu imtihan sürecini en güzel şekilde tamamlama gayreti içerisinde olmamız lazım. Ölüm en büyük ibret vesilesidir. Ve şu anda hocamız onun bize en güzel misalidir. Onun için bizler yapamadıklarımız, Allah'ın bizden istedikleri şeylerin yapamadıklarımız her ne varsa onların gayreti içerisinde olacağız. Cenab-ı Hak hocamıza gani gani rahmet eylesin. Ailesine sabır, sabrı cemil ihsan eylesin. Bizler de böyle bir hal üzere hallendiğimizde iman ve Kur'an ile çene kapamayı cümlemize nasip eylesin. Cenab-ı Hak hepinizden ve hepimizden razı olsun. geçelim şimdi. Allah için namaza. Resulullah için selavata. Meyyit için duaya. Her kişi niyetine. Oyun hazır olan imama. Allahu Ekber.

Allahu Ekber Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah Ruh için Allah rızası için El Fatiha Sosyal Kardeşlerim sosyal mesafeye dikkat ederim. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Buradan, Yavaş, yavaş, için Allah rızası için el Fatiha.

يا سين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنزل قوما ما أرجو الرابع قل حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون، إنا جعلنا في أعناقهم آوالا فهي إلى الألقاب فهم يفاحون. <applause> من بين أيديهم ستا ومن خلفهم ستا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يدنكم وليمسنكم منا. عذاب أليم قالوا طائركم معكم أين ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فدرني وإليه ترجعون أتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا توني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أنزلنا على قومه من بعده من جود من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كما أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون فإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأقربنا منها حبا فمنهم يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملت أيديهم فلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تثبت الْأَرْضُ من أنفسهم مما لا يعلمون وآية لهم الليل نَسْلَقُ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالأرجل القديم والشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار فكل في إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله Lütfen mesafeyi seyredelim. Sadece izliyoruz. Mesafemizi koruyalım arkadaşlar. Birisinin birisine virüs bulaştırması büyük bir vebaldir. Onun hastanede çektiği ızdırabın günahı bizim üzerimize yazılır. Dolayısıyla mesafemizi koruyalım. Yan yana üst üste oturmayalım. Az seyredelim. Şöyle birer metre seyrek bağlayalım. Mesafe geniş. Allah bizden razı olsun. أعوذ بالله من الرسول يحيي الله عليه قل يحيي الذي أنشاها أول من الله فهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر نحور نار فإذا أنتم منه توقدون أبليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمر إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد الله بربكم فامنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الابرار ربنا واتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامه انك لا تخلف الميعاد <laughs> ya rabbi ya ilah alemin ellerimizi açtık kapına geldik ilahi bizler yalnız sana dua eder yalnız sana ibadet eder yalnız senden yardım diler yalnız senden bağışlanma ve af dileriz İlahi bizleri kapından boş çevirme ya Rabbi. İlahi okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerimlerimizi, Yasin-i Şeriflerimizi ve sahil surelerimizi, Hatmi Şeriflerimizi, dualarımızı, kalbimizdeki hüsnü niyetlerimizi katında makbul eyle ya Rabbi. İlahi Bizi, annemizi, babamızı, cümle müminleri, henüz huzuruna tevdi eylediğimiz sabır kardeşimizi, ahirete huzuruna gönderdiğimiz bütün mümin ve mümin kardeşimizi, başkalarının Ya ilahe el alemin ve hesabın geleceği gün, hesabın olduğu gün, Annemizi, babamızı, İlahi bizleri dünyada da ahirette de iyiliğe erdirdiğin, dünyada da ahirette de mutluluk verdiğin bahçeler kullarına göre yaradın. Allah'a Bizler ya, ya. Allah'a iman edin diyen bir davetçiliği, Resulü Hazreti Muhammed'in Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'i işittik de hemen iman ettik. Günahlarınızı affeyle ya Rabbi. Sana dönen yüzümüzü, Kur'an okuyan gözümüzü, secdeye varan alnımızı, ateşinden azad eylediğin yüzlerden eyle ya Rabbi. <laughs> ya İlahi'l Al Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Ya. Okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerimlerimizi, Yasin-i Şeriflerimizi, Hatmi Şeriflerimizi, evvelen bizzat Fahri Kainat, sevgili Peygamberimizin, nezih pak ruhu tayyibesine hediyeledik vasıl eyle Allah'ım. Allah i̇lahi ondan önce yaşamış cümle peygamberi azam nebilerin, enbiyaların cümlesinin ruhlarına hediyeledik vasıl eyle Allah'ım. Allah <laughs> i̇lahi ya ilahi sevgili peygamberimizin ehli beytinin sahabesinin tabiinin Kur'an-ı Kerim'i elden ele dilden dile bize kadar getirmiş hocalarımızdan, üstadlarımızdan üzerimizde emeği olan cümle öğretmenlerimizden Kur'an yolunda, din, diyanet yolunda, iman yolunda bu yolda yürümüş nihayet ruhunu teslim etmiş cümle hocalarımızın, üstadlarımızın ruhlarına hediyeledik sen vasıl eyle Allah'ım. Ya ilahi okunan hatmi şerifi, yasini şerifleri ve vs. sureleri aralarında getirdiğimiz tekbirleri, tehlilleri buraya uzaktan yakından toplanmış duamıza, cenazemize iştirak etmiş şu cemaatimizin ahirete göçmüş annesinden babasından kimler gelip göçmüş ise hepsinin ruhlarına ayrı ayrı hediyeledik vasıl eyle Allah'ım. İlahi cümle geçmişlerimizi kabirlerini tur ne eyle makamlarını cennet eyle Amin. hesabı kolay olanlardan eyle ya Rabbi. Amin. Ya ilahi okuduğumuz hatmi şerifleri yasin şerifleri ve vesaire sureleri hasreten ve hususan henüz huzuruna tevdi eylediğimiz Sadık kardeşimizin ruhuna hediyeledik vasıl eyle Allah'ım. İlahi bugüne kadar nesilleri uzanmamış. Bana da bir Fatiha okuyacak yok mudur diye. Şu kabristanlıklarda, civar kabristanlıklarda bekleşen, ağlaşan bugüne nesli uzanmamış ne kadar mümin ve müminat mevhum ve mevhumet kardeşimiz varsa onların da ruhlarına hediyeledik. eledik. Nasip darayla eyle ya Rabbi. Ya ilahi cümlesini amel defteri sağ tarafından verilenlerden eyle. Hesabı kolay olanlardan eyle. Sevgili Peygamberimizin niva-ül Hamd sancağı altında onları da bizleri de toplanan kullarından eyle ya Rabbi. İlahi sevgili Peygamberimizin Havz-ı Kevser'inden içmeyi kana kana içmeyi nihayet Efendimizin şefaatine nail olan ümmeti ümmeti dediği kullardan olmayı nihayet Rabbimizin Allah'ım senin rızana ermiş kulların diye hitap ettiğin kullarından olmayı, cennetine girmeyi, cemalini görmeyi onlara da bizlere de hepimize nasip eyle ya Rabbi. İlahi merhum olan kardeşimizin kederli ailesine sabırlar ihsan eyle. İlahi şu anda hastanelerde şifa bekleyen Cümle kardeşlerimize şifalar ihsan eyle. Amin. Ya Rabbi şifa sendendir. Deva sendendir. İlahi mümin kardeşlerimizi tezelden musibetlerini ref eylediğin kullarından eyle ya Rabbi. Amin. Ya İlahel Alemin ömrümüzün geri kalanını öncesinden daha hayırlı ve daha bereketle eyle. Amin. İlahi razı olduğun amelleri yapmayı bize nasip eyle. Amin. Her türlü çirkinliklerden, fenalıklardan bizleri muhafaza eyle ya Rabbi ya ilahel alemin şu kimseler gibi huzuruna gelmezden evvel tevbe etmiş, günahlarından temizlenmiş, sana kendisini teslim etmiş yoluna girmiş ve bu yol üzerinde yürürken ruhunu teslim etmiş kullardan olmayı cümlemize nasip ve müessir eyle ya Rabbi Amin. ilahi ölenlerden ibret almayı nasip eyle Amin. ahiretine hazırlanmayı nasip eyle ya Rabbi Amin. ya ilahel alemin Elimizi yüzümüzü güzel yarattığın gibi ahlakımızı da güzel eyle ya Rabbi. İlahi geriden gelen nesiller içerisinde bize de Fatiha okuyacak. Ya Rabbi babamı annemi bağışla diyecek. Hayırlı nesiller yetiştirmeyi cümlemize nasip etmesin ya Rabbi. İlahi hastanelerde ve çeşitli sağlık merkezlerinde bu hastalıkla mücadele eden doktorlarımıza, hemşirelerimize ve cümle sağlık personelimize kolaylıklar ihsan eyle ya Rabbi. İlahi bu mücadeleyi tevbe etmiş olarak ve senin gönderdiğin musibetlerden ders almış olarak çıkmayı neticede kazançlı kullar olarak bu musibetten kurtulmayı cümlemize, memleketimize ve tüm insanlığa nasip eyle ya Rabbi. Amin, amin. Bu hürmeti ve yasin. Ve selamun ayel müsterim. Cümle geçmişlerimizin için dini uğruna, diyanet uğruna canını vermiş polislerimizden, askerlerimizden nice şehitler varsa o şehitlerimizin ruhları için ha ah, seten ve hususan huzuruna tevdi edilmiş sadık kulunun ruhu, için Allah rızası için El Değerli Komşuları değerli, şey, tamam. de. için Allah hepinizden razı olsun. Taziyeyi uzaktan yapalım. Taziyeyi uzaktan yapalım. Sarılarak dosyal mesafeye dikkat edelim.